Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeli, çok lezzetli, nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Hem şekliyle hem de lezzetiyle inanılmaz güzel bir tarif oluyor. Nasıl yapmışım? Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle kurabiyemiz için şöyle bir çay bardağı ayçiçek yağı, yüz gram oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını alıyorum. Bir tane yumurtanın tamamını da ekledim. Ve bir spatula yardımıyla bu malzemelerimi şöyle iyice karıştırıyorum. Üzerine bir paket vanilyalı puding ekliyorum. Dilerseniz muzlu, çikolatalı, çilekli puding de kullanabilirsiniz. Şimdi bu malzemelerimizi şöyle güzelce karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra üzerine iki buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Unun tamamını eklemedim. Şöyle yarım bardak bırakıyorum. Kıvamına göre ekleyeceğim. Bir pakette kabartma tozunu ekledim. İlk aşamada spatula ile karıştırıyorum. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Evet, unun tamamını artık boşalttım. Ve güzelce yoğuruyorum. Kurabiye hamurumuzu yoğurduktan sonra şekil vermek için ben dondurma kaşığı kullanacağım. Sizler dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Dondurma kaşığıyla yapıldığında görüntüsü gerçekten inanılmaz güzel oluyor. Öncelikle bir parça hamur alarak kaşığımızı dolduralım. Çok fazla ağzına kadar doldurmayalım. Biraz aşağıda olursa e, kurabiye daha küçük olacaktır. Evet, şeklimizi verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Ben hamurun bir kısmına damla çikolata koyup o şekilde şekil verdim. Öyle de muhteşem oldu. Dilerseniz tamamına damla çikolata koyup şekil verebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi dondurma kaşığından çıktıktan sonra şekli inanılmaz güzel oluyor. Piştikten sonra da kesinlikle şekli bozulmuyor.
Evet, şimdi kalan hamurumun üzerine yarım çay bardağı kadar da damla çikolata ekledim. Çikolatayı ekledikten sonra çok fazla yoğurup çikolatayı eritmeyin. Böyle hafif karıştırmanız yeterli olacaktır. Yine aynı şekilde dondurma kaşığıyla e, şekil vereceğim. E, ben dediğim gibi e, damla çikolata koydum. Sizler farklı çikolata çeşitleri e, veya kuru üzüm koyabilirsiniz. E, ya da farklı şekerlemeler ekleyebilirsiniz. Ama damla çikolata inanılmaz güzel yakıştı. Evet, yine aynı şekilde kaşığı çok fazla böyle dolu olacak şekilde e, olmadan dolduralım. Ve elimize bu şekilde sıkarak bırakalım. Ve tepsimize hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Fırında mutlaka en az on beş dakika öncesinde ısıtalım. yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında kurabiyelerimizi pişmeye bırakacağız. Bütün kurabiyelerime şeklimi verdim. Gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu kurabiye çıktı. Şimdi yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında on beş dakika boyunca pişmeye bırakalım. Mutlaka süre tutalım. Ee, bu şekilde tam istediğimiz kıvamda olacaktır. Evet, on beş dakikanın sonunda gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde pişmiş. E, fırından ilk aldığınızda kurabiyeler çok yumuşak gelebilir size. Bu sizi kesinlikle yanıltmasın. E, kenarda mutlaka soğumaya bırakın. Soğudukça kurabiyenin sertleştiğini göreceksiniz. Evet, tamamen soğuduktan sonra sizlere şöyle kurabiyelerimizin iç dokusunu da göstermek istiyorum. E, her ikisi de muhteşem oldu. Ağızda kum gibi dağılan nefis bir tarif. E, aniden bir misafiriniz geldiği zaman bile hemen e, hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.